Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere velibah tarifiyle geldim. Patatesli bazlama tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Öncelikle yoğurma kabıma bir bardak su koydum, ılık su. iki bardak ılık süt. Ilık olması lazım sütünde, suyunda. Bir yemek kaşığı şeker koydum. Spatula ile karıştırdım. Bir küçük paket yaş maya koydum. Kuru maya da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Sıvı malzememizi iyice karıştırdıktan sonra unumuzu koyalım. beş su bardağı unu öncelikle hepsini koydum. iki su bardağı un sonradan ekledim. bir yemek kaşığı tuz koydum. Spatula ile öncelikle karıştırdım. Şöyle bir güzel. Sonra elimle yoğurmaya başladım. Görüyorsunuz kıvamını. Sonraki unları kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toplamda yedi su bardağı un kullanmış oldum. üç bardak sıvı malzememe. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı bu şekilde olacak. Bu şekilde çırpa çırpa iyice yoğurdum. Yoğurduktan sonra görüyorsunuz bu şekilde çekiştirelim hamuru. Kopmuyorsa tamamlanmıştır yoğurma aşaması. Bir beş dakika, beş altı dakika yoğurdum hamurumu. Üzerine kapatıp bir yarım saat dinlendireceğim. Mayası gelecek. Üzerine kapattım. Sıcak bir ortamda görüyorsunuz. otuz dakika sonraki halini üç dört katına çıktı. Toplamda yedi su bardağı un kullanmış oldum. Şöyle bir toparladıktan sonra tezgahıma alacağım. Maya kokusu çıksın. Bu şekilde toparlayalım. Tezgahımın üzerine unu serptikten sonra tezgahıma boşalttım hamuru. Görüyorsunuz yumuşacık. Çok da güzel hamur oldu. Şöyle bir toparlayalım. Maya kokusu çıksın. Böyle eşit dokuz parçaya ayırdım. yüz elli gram olacak şekilde tarttım. Benim tartım vardı. Sizler tartmaya da bilirsiniz. Portakal büyüklüğünde kesebilirsiniz bezeleri. Bu şekilde bezeledim. Un serptim yapışmasın diye tezgahıma.
Çok da güzel oluyor bu tarif. Ramazan'da sahura yapabilirsiniz. Üzerine bir bez örttüm, temiz bez. Naylonda örttüm. Patatesimi öncelikle hazırlamıştım. üç dört dal maydanozumu ince ince doğradım. İçerisine ekledim. Patatesi ince bir şekilde iyice ezelim. Elimi yağlayıp böyle toplar haline getirdim. beş büyük orta boy patatesi haşladım. Haşladıktan sonra ezdim. İçerisine iki küçük boy soğanı kavurduktan sonra koydum. Pul biber, toz biber koydum. Salça koymadım. Toz biber rengini bu şekilde yaptım. Karabiber koydum. Az az koydum. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Aynı iç harcı böreklere hazırladığımız iç harcını hazırlamış olduk. Kıymalı, patatesli, istediğiniz şekilde peynirli yapabilirsiniz. Böyle toplar haline getirdim. Şimdi bezelerimizi açıp içine tekrar koyacağız hazırladığımız iç harcını. Tuz ekledim iç harcıma. Böreklere hazırladığımız şekilde hazırlayabilirsiniz. O aşamaları çekmedim videomuzun olmasın diye. Önce hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtım bezeleri. Tatlı tabağı büyüklüğünde açalım, kenara koyalım. Hazır olsun. Hazırca iç harcını yerleştirmiş oluruz. O güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Açıklamaya da kullandığım malzemelerin hepsini yazacağım. Görüyorsunuz bezelerimi hazırladım. Bu şekilde tabak büyüklüğünde açtım. Hazırlamış olduğum iç harcımı koydum kaşıkla. Güzelce kapatalım. İçinden çıkmayacak şekilde. Gördüğünüz gibi ortaya toparlayıp şöyle bir düzleyeceğiz. İyice kapatmış, kapattığımızdan emin olalım. Dışına çıkmasın. Görüyorsunuz elinizde böyle düzleyip o şekilde de pişirebilirsiniz. Ben merdane ile açtım ama sizler elinizde de yapabilirsiniz. Tamamına iç harcını bu şekilde yerleştirip hepsini hazırladım. Ondan sonra açma kısmına geçtim. Temiz bir bezin üzerine açtığım bezeli, hazırladığım bezeleri tekrar koydum oraya. İyice kapattığımızdan emin olalım. Kapattığımız kısmı alta getirip bu şekilde bırakalım.
Arada un serpmeyi unutmayalım. Gördüğünüz gibi hazırladım. Merdaneyle çok bastırmadan, içini patlatmadan bu şekilde açalım. Görüyorsunuz. Börek açar gibi çok bastırmayacağız. Börek hamurlarında yaptığımız gibi. Elinizde de düzleyebilirsiniz. Tavamı öncelikle yüksek ayarda ısıttım. İki tane tavayla birlikte pişirdim. Teflon tavalarda. Görüyorsunuz. Çok da güzel kabardı. İncecik oldu. Gözleme gibi oldu arkadaşlar. Sahura yapabilirsiniz. Akşam iftar sofrasına yapabilirsiniz. Önceden yapıp hazırlayıp dolaba koyup akşam ısıtabilirsiniz. Pişirdim bu şekilde tereyağıyla yağladım. Bir taraftan da pişirmeye devam ediyorum. Önce yüksek ayarda tavamızı ısıttıktan sonra kısık ayarda pişireceğiz. İç malzemesini güzelce pişmesi için. İç harcı koyduğumuz için görüyorsunuz bu hamurdan e, sade bazlama da yapabilirsiniz. Bu iç harcını kıymalı, peynirli de yapabilirsiniz. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ispanak olabilir. Pırasalı seven pırasalı yapabilir. Gördüğünüz gibi dokuz tanesini de bu şekilde pişirdim. Bir taraftan da yendi benim pişirdiklerim. Görüyorsunuz en sonuncuyu da yağladım. Yağladıktan sonra sunuma hazırlayacağım sizler için. İç harcını da sizlere iç dokusunu da göstermek istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüyorsunuz incecik oldu. İçi güzelce pişti. Çok da lezzetli oldu. Görüntüsü kadar lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi sıcak sıcak elim yanıyor. İç dokusunu da göstermek istedim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.